Önemli. Kurallara dikkat etmeyen bir kişinin işte yarattığı tablo. Devam edelim. Şimdi İstanbul'da komşu kahvehanelerde çalışan iki garsonun arası açıktı. İkili sokakta karşı karşıya gelince ortalık bir anda karıştı. Kavgaya tutuşan iki garsonun varilli kavgası var sırada.
İki tane kahveci vardı burada, aralarında dedikodularını yapmış birbirlerinin. Bu sebepten dolayı burada en son birbirlerine varil atarken gördük abi.
Biri varil fırlattı, diğeri de kendini çekpasla savundu. İki kahvecinin dedikodu kavgası ortalığı karıştırdı. Çağlayan'da komşu kıraathanede çalışan iki kahvecinin arası açıktı. Birbirleri hakkında sürekli dedikodu yapan ikili sokakta karşı karşıya gelince ortalık karıştı. Sokak ortasında kavgaya tutuşan ikili ellerine her geçeni silah gibi kullandı. Biri hasımına varil fırlattı. Diğeri de kaldırımda bulduğu çekpasla kendini savunmaya çalıştı.
Çıktık baktık, kameralardan da izledik. Ortalık çok kötü karıştı abi, aileler var burada yani. Kardeşimiz, ailemiz var burada. Rahat yani oradan geçemedik.
Çevredekilerin araya girip güçlükle sakinleştirdiği kahveciler birbirinden şikayetçi olmazken o kavgadan geriye bu görüntüler kaldı.